Ben bu işi başaracağım.
Hadi Allah'ın izniyle inşallah.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamamdı değil mi Kadir?
Oy bismillah.
Kadir, Kadir yıktınız evimi, yıktınız.
Tamam.
Kadir şerbet tamam. Tatlıyı fırına salladım.
Pişti mi o?
Bunu da buraya koydum. Soğumaya verdim. O.
Patates daha pişmemiş.
Tamam. Şimdi düdüklü iyice kokusunu versin.
Düdüklü ne zaman açılacak? Biz ne yapacağız o arada?
Biz.
Şu menü nerede? Çekmecede miydi? Dur. Heh.
Hı? Tatlı tamam.
Gül tatlısı tamam. Haydari yapalım, çıkart.
Evet. Sebzeli pirinç pilavı kavurayım mı?
Antrikot pirinç pilavını kavur o zaman. Evet kavur bak, bir yandan beklemeyelim. Ya patatesli midye börek için patatesler haşlanmadı çünkü daha.
Tamam. Evet, onu şey yaparız. En sonda hallederiz.
Tuz, karabiber, sebzeli antrikot sarmasına var daha. Kaşık salatamız yapılacak. Düğün çorbasının etleri tamam. Bu da hiç eli sürülmedi.
Çorbanın şeyi de tamam.
Ben de kalkayım haydari yapayım o zaman. Altı yemek kaşığı süzme yoğurt, bir tutam dereotu, iki dilim beyaz peynir, bir yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı nane, bir de sarımsak, bir tatlı kaşığı tuz, dört adet salatalık. O zaman dereotlarını yıkayayım ben. Dere geliyor dere, yelele yalele, kumunu sere sere yaleleli. Fırında böreğin de var. O da fırına verilecek.
Tamam, tamam.
Antrikotlar tencerede mi pişecek?
Önce bir mühürleyeceğim en son.
O bak, o zaman fırını iyi kullanmamız lazım.
Sertleşmesin. Aha, sertleşmesin. Ya öyle şöyle şöyle yapacaksın Kadir, şöyle üfeleyeceksin.
Kız bir ö... Tamam da bir keseyim de yapayım.
Anam uyuşma, dakikalar gidiyor, al.
Ha, hele diyene bak.
Sen buraya bir gelsin. Ay o şey oldu.
Ne?
Şuna bakayım.
Kız şu parmaklarını her şeye sokma.
Yeni sudan çıkardım. Bir şey olmaz.
Ah.
Elimin lezzeti gitti oraya.
Gene bak bir şeye benzedi.
Sen bana bir şeye benzemiyor mu dedin senin Haydar, Haydar'ın, senin Haydar'ın bir şeye benzemiyor mu diyorsun şimdi?
Haydar Haydar'ın istediği usulde değildi.
Belki Haydar öyle yiyordu.
Bak gel bak gel.
Belki Haydar'ın canı öyle çekmişti.
Gördün mü?
Böyle ağzına tane tane gelsin. Sevmem öyle bebek maması gibi. Baby, pilav da tamam.
Efendim. Koydun mu suyunu muyunu?
Hep tereyağlı.
Hadi kapat o zaman ağzını.
Aa, bir tuzuna bakayım ama.
Seher Hanım, duyduğuma göre siz Seda Hanım'ın gençliğini kıskanıyormuşsunuz.
Efendim? Ne? Ay anam, üstüme iyilik sağlık. Bir şarkı söylesene bu şeyin üstüne. Anca, anca oynamam lazım.
Nasıl geçti habersiz o güzelim yıllarım.
E, aa.
Yani Seda ile aralarında kaç yaş var ki?
Gençliğim, gençliğim.
Seda kaç yaşında?
yirmi yedi diye biliyorum.
Aranızda bir yirmi yıl var yani.
Yok hocam ya. altmış yıl var.
Yani sen orta sonu bitirmişsin, Seda daha dünyaya yeni gözünü açmış.
Sen Seda'dan on dört yıl önce göçeceksin öbür tarafa.
Şu anda Seda'nın söylediği o cümleyi kale almıyorum.
Tabii Allah bilir de.
Benim için önemli olan pilavımın tuzu.
Peki neden ilk günden beri takışıyorsunuz Seda Hanım'la?
Kendisi
Rendelenecek mi o?
yok aşkım.
Ne kendisi? Öyle mi doğrayacağız?
İşte biraz şöyle...
Salatalığın içine oymayacak mıydınız?
Hayır. Pompayla alacağız. Çat çat.
Dilimlerin üstüne. Sen de sese cevap ver. Adam soru soruyor bak.
Ha. Adam ne dedi?
Yani Seda ile takışmanın sebebi ne?
Ya Seda küçücük bir kız. Yani kendi kendine bir korktu. Bu baktı bir kadın geldi evine. Yani dedi ben ne yapacağım? Sarımsak koyduk mu oraya tatlım?
Yok. Yani sen onun gençliğinden e, şey yaptığın gibi o da senin tecrübenden mi korktu?
Ya ben kırk bir yaşındayım. Onu cebimden çıkartırım bu yaşta.
Hangi konuda işte?
Her konuda.
Her konu.
Gerçi konumuz hamaratlık ama...
Hamaratlık. Evet, hamaratlıkta da. Zaten masada da göreceksiniz.
Seher Hanım ilk bana geldiği gün çok böyle önyargılı geldiği için, ben yaparım, ben ederim falanlar filanlar yaptığı için ve karşımda bana karşı oynadığı için, masamı gördüğünde direkt beni rakip gördüğü için bana karşı çok fazla böyle yürüdü, yürüdü, yürüdü. Karşılık vermem gerekiyordu.
Yalnız ben hakikaten de Seher Hanım'dan iddialı bir menü bekledim Kadir.
Ben bekledim. Ben de bekledim. İlk gün sağ gösterip sol. Hele tost most dedi ya dedim tamam bu yalandan şamat yarışmasında tost denir mi?
Çiçeğim sen şimdi bir ısır bakayım, daha tereyağı mereyağı yok ama.
Ben ama söyleyemem. Boşuna yediriyorsun bana.
Olsun ye tadına bak dedim ama ya.
Sede de dar akşam ne yiyeceğiz?
Veririm şimdi Allah. Tost yaparız.
Senin süren su gibi akıp gidiyor. Büyük finale çok az kaldı. Hala o ibreşe yolları dar dar. Bunun sarımsağının nanesini gel koy bari.
Ay.
Dolanma ortalıkta gel. Nane peynirini meyrini koydum.
Sarımsak nerede ya?
Dereotunu koydum. Sarımsak orada kenarda bir yerdeydi bak. Dün mü gözümde kal?
Ay gözün çıkmasın, bu dış ses mi sakladı ya?
Al al naneni al.
Hayır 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 şimdi değil, tereyağıyla.
Al sarımsak da geldi.
Bak ben sana ne dedim? Sakladı.
Saklamadım, sadece ortaya çıkardım.
Sakladı ki bu kadın yetiştiremesin, birinci olamasın. Ondan sonra dedim ya şam.
Hep böyle çekilemiyor musun? Yani hep böyle birileri sana karşı seni alt etmeye mi çalışıyor?
Evet aynen. Ya hayır, alt etmeye çalışmıyor da bilmiyorum, insanlar niyeyse şey yapmıyorlar bana pek.
Çekemiyorlar senin enerjini, dinamikliğini.
Çekemiyorlar beni. Ben de diyorum anten, anten takın o zaman.
Çekemeyen anten taksın. Yalnız işin ciddiyetini kavrayalım da bak süremiz akıp gidiyor. Daha sofra falan kuracağız.
Tamam aşkım.
Bu kadar sana yükleniliyorken madem senin düşüncenle yemeklerini iyi yetiştir o zaman hepsinin ağzını kapat.
Say bakayım ne yapıyoruz şu anda?
Şu an deri haydariyi yapıyoruz. Pilavımızı attık. Pilav bitti.
Ha.
Ee, tatlı tamam.
Evet.
Haydari de tamam.
Patates haşlanıyor.
Patatesli midye börek, sebzeli antrikot. O yok, kaşık salata yok.
Düğün çorbasının esamesi şu an pişiyor. Devamı yok yani, hızlı olmamız lazım. Patateslere baktın mı hiç?
Sen bir baksana.
Pişmiş mi Kadir?
Oo pişmiş bunlar.
Tamam, süz onu.
Ben biliyorum başıma geleceği. Ben bunun başına geldiysem bunu bana süzdürecek.
Ne yapacağım ya?
Son bir saat on dakika.
O daha varmış.
Rahatız.
Yarısını yaptım. Ay pilavım da tane tane dökülecek ha Kadir.
İnşallah bir ortaya çıksın da erken konuşma.
Pirinç pilavında pirinçleri iyice kavurursa, tane tane yaparsa, birbirine yapışmazsa güzel olur.
Beyaz pilav tam kıvamda pişmeli, yani diri kalmamalı. Tuzu da güzel olmalı. Tane tane dağılmalı tabakta.
Patatesleri ne yapacağız?
Bir ez çataldan. Çatalla ez. Kendine getir onu.
Süzgeçten geçir onu Kadir.
Patates püresi mi bu? Dur ben bunu.
Uyma ona. Uyma Kadir.
Ben kime uyacağımı şaşırdım. Az dur.
He vallahi ya. He vallahi ya. Anam. Buhar ya. Buhar odası gibi oldu.
Onu da hiç sevmiyorum. Nefesim kesiliyor.
Ay ben de ya.
Bir de hamamlarda içeriye mix falan koyuyorlar. Hiç nefes alınmıyor.
Çıtırdadı mı?
Mentollü mentollü oluyor ya.
Ay ciğerim delindi Kadir.
Onlar niçin Kadir?
Şey, bonfilenin sosu için onlar. Seher abla sen şu anda sadece kafeden elde ettiğin gelirle e, gelirle mi yani geçiriyorsun? Çocuk nafaka alıyor, orası ayrı.
Tabii ki ona. Tabii. Hı hı. Ee, onunla idare ediyorum bir şekilde. Bakma kuyruğu dik tutuyoruz.
Yani şu anda evde karı koca çalışanlar bile şu günümüzde zor geçiniyor.
Ya işte Kadir'cim kira mira ödemiyorum ya.
Evet şükür.
Yani ne yapayım? Aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz derlermiş ya.
Ama iyi gene annenlerle birleşmek yapmaya, birleşme yapmamışsın.
Çok şükür, çok şükür.
Kendi ayaklarının üstündesin, o da önemli bir şey.
Tabii ayaklarımın üstündeyim ama annemin eli hep üstümüzde. O onun torunu, dünyası, başka bir şey yok.
Ablan evli değil mi, o evli?
O da bekar.
Ha, o da bekar. Tamam, bu hazır.
Patates, patates.
Salça soğan kavuracak mıyız böreğe?
Yok aşkım yok.
Ne koyacağız? Tuz, karabiber, pul biber, sıvı yağ. At biraz daha, az gelir. Karabiber.
Ya tadına baka baka bebeğim, tadına baka baka. Aşama aşama öyle hök diye attın mı o işi şeyi olmaz.
Kesin şimdi o kaşığı bir daha daldırırsınız içine.
Orada bir sürü kaşığım var benim tadımlık.
Tamam mı? Hadi sosunu da yap, hemen şunu dürelim.
Sana kaldı ya, kaşığı içine sokacağım mı çıkartacağım mı? Ya of Kadir, of Kadir ya.
Kadının çe.
Neydi benim bu kadersizliğim? Ay Kadir bak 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 pilava bak.
Ne oldu?
Nasıl bak titriyor.
Keşkül mü kız? O rengi güzel olmuş ama.
Pilav.
Hadi gel şu böreği yap hemen.
Hemen geldim.
Allah'ım ben iş yaptırıyorum.
Hemen geldim aşkım hemen.
Evet, hazır yufkalarımız da geldi.
Bak gene hazır yufka dedi ya.
E anam önümüze ne koyduysan onu dedik.
Patatesli midye börek her zaman yaptığımız kolay bir börek. İçine patatesi ezip koyacak, saracak fırına.
Zannetmiyorum. Kesinlikle iddia ediyorum elinde açmayacaktır.
Ama hazır yufka kullanırsa da benden bu konuda da düşük puan alır.
Yalnız bunu elde ne kadar güzel açıyorlar ya.
Süt koydum, sıvı yağ koyuyorum. Göz kararı. Benim gözüm karar tam.
Yumurta kırıyor musun?
Yumurta da kırdım.
Tamam, klasik börek içi yaptık.
Evet. O şıngırdayan ne ya?
Ben evden ineğimi getirdim de onun şanı şıngırdıyor.
İçeride bir şey... <laughs> Hayır. Dananın büyüğü Kuyruğu burada kopacak ya, ben dana besliyorum.
Midye şeklini nasıl vereceğiz o midye şeklini?
Kadir bıçak, bıçağını ver şu mu mübarek bıçağını ver.
Buyurun Seher Hanım.
Ay bunlar beni geç kaldıracak.
Orada bak, orada pembelerinin yanında.
Oy öldüm ben. Oy öldüm benim.
O ne be, sünnetçi bıçağı gibi.
Ay Kadir, Kadir.
Eee, canım ablam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.